yirmi beş Haziran iki bin on altı ve Niğde ilimizdeyiz. Niğde ilimizde Bor ilçemize bağlı Bahçeli bölgesindeyiz, kasabasındayız. Ee, rekor gelişim ürünümüzü kuruyan üç dört tane ağacında, kiraz, elma gibi ağaçlarında kullanan Sayın Osman Gök Beyefendi'nin hobi bahçesindeyiz. Ee, Osman Bey, ağaçlarımızı çekelim şöyle, ee, gösterelim. Ee, rekor gelişimle nasıl tanıştınız, ne zaman attınız ee, ve ne gördük bir anlatır mısınız? Bir elma ağacındayız şu anda.
E, rekor gelişimde bu elma ağacının e, çok kötü durumda olduğunu gördüğümde e, internette bir araştırma e, yaptım e, kendi çapımca.
Evet. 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 Evet.
E, ve e, internette rekor gelişimi gördüm ve videolarını da izledim.
Hı hı. Evet efendim.
E, ağaçları canlandırdığını, e, organik toprak düzenleyici olduğunu e, bilgiler okudum ve bu elma ağacına e, uyguladım.
Hı hı. Hı hı. Evet.
E, yine o talimatlar doğrultusunda uyguladım.
Hı hı.
Uygulamaya çalıştım daha doğrusu.
Evet.
E, burada da e, belli bir sürgün elde ettim.
Ne değişti? Hı hı.
Bu devrede bunları uyguladıktan sonra.
Hı hı.
Bu ağaç e, şöyle söyleyelim. Şurada bir kurumuş bir dal var.
Bakalım, çekelim.
E, buna yakın yaprakları vardı. Yani bu hemen hemen kurumaya yüz tutmuş şekildeydi.
Evet.
E, uyguladıktan sonra e, şu sürgünleri ve canlandığını görebildim.
Evet.
Gördüm daha doğrusu.
Hı hı.
E, bu şekilde bir
Bu iki aylık bir süreç sadece bu arada.
iki, iki ay bile değil, kırk gün.
Evet, kırk gün ve tabii haliyle şu an havalar burada on gün önce ısındı tam anlamıyla.
kırk gün. E, evet. Evet.
İklim de çok önemli çünkü kuruyan bir ağacı Osman Bey e, düzeltmek anlamında muhakkak e, güneş gerekiyor haliyle. Evet, başka yine kullandığınız ağacınız?
Yine e, kiraz ağacı. E, kirazda da burada da tepede kurumalar vardı.
Evet. Hı hı.
E, buna da uyguladım. Yine aynı zaman diliminde kırk gün içerisinde oldu.
Hı hı.
E, yukarıda sürgünleri e, gözlemledim. Bir ay sonra sürgünü gözlemledim.
Hı hı.
E, meyve gelişmesi de daha iyi oldu. Bu daha kötüydü bu meyveler.
Yaprakları nasıldı bunun Osman Bey?
E, seyrekti. Bayağı seyrek.
Yaprak var mıydı daha doğrusu? Yani öncelikle ne kadar seyrekti?
E, meyve daha fazla görünüyor. Yani görünüyordu.
Hı hı.
E, daha seyrekti, daha kısaydı. Yapraklar biraz daha uzun olmaya başladı, çoğalmaya başladı.
Çoğaldı. Çoğalmaya başladı. Evet.
Evet.
Bu da haliyle e, tekrar kendisini kurtardı ve daha da süreç devam ediyor.
Ha, zannedersem şu anda meyveyi besliyor.
Evet. Evet.
Yaprağı daha sonra geçecek gibi geliyor bana.
Evet. Hasatı ne zaman yapacaksınız?
Hasatı tam olarak bilemiyorum ama herhalde bir on beş yirmi gün.
Burası sizin hobi bahçeniz.
Evet, hobi bahçe.
beş altı arkadaş birlikte bahçenizde çok güzel bir alan oluşturmuşsunuz.
Eh, aynen, aynen öyle.
Ne güzel.
Aha.
Bir de şu elma ağacına geçelim yine.
Evet.
Evet. Ee, buyurun bunu anlatın.
Bu elma ağacı e, Şöyle söyleyeyim, şuradaki kurumuş dallar vardı. O kurumuş dallar gibi idi bütün bölgesi.
Evet. Evet. Çok. Evet.
Ama e, buna da uyguladıktan sonra e, şu bölgelerde yaprakların daha gelişkin olduğunu, geliştiğini gözlemledim.
Evet hocam. Evet. Zaten bakın eski halleri şu gördüğünüz beyaz var ya bakın.
Evet, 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 o, o aynen onun gibiydi.
Sarı sarı o bölge. Yani az yapraklı ya da böyle bozuk haliyle.
Evet, evet.
Ama şu an ağacımızı e, dönüştürdük. Bunu yıl sonunda bir budamasını yaparsınız.
Evet, güzel bir budama yaptıracağız.
E, tertemiz kalır haliyle. Bir de mesela şöyle yapalım. E, örneğin bu ağacınız, bu üç ağacınıza bir de diğer tarafta bir ağaç daha vardı.
Hı hı.
Orası uzak şimdi. Oraya yani videoyu uzatmayalım.
Hı hı.
Orada aynı sonucu haliyle orada da aldınız.
Evet.
Şimdi e, mesela bu ağaç daha kötüydü. Hangi ağaçlardan daha kötüydü bir gösterir misiniz burada?
Evet, kötü.
Örneğin şu ağacı ben şöyle çektiğimde, evet, şu ağaç, evet.
Evet. Şu ağaçtan daha kötüydü.
Bakalım lütfen, buyurun. Ha bir de farkındaysanız orada Osman Bey elma yok üzerinde ağaçlarımızda.
Evet.
Yani bu şunu gösteriyor. Geçen sene o ağaçlarımızda, yani az önce çektiğimiz kuruyan ağaçlarda bir sürgün olmadığı için e, ve olsa da ağaç bozuk olduğu için bir elma yok.
Evet. Elma yok, evet.
Yani dolayısıyla yeni çıkan sürgünlerin tamamı bu senenin sürgünü olduğunu anlamış oluyoruz haliyle. Evet.
Evet, aynen.
Mesela bundan diyorsunuz ki şeydi, e, daha kötü olduğu için.
Evet, bu, bu, bu e, ağaçtan daha kötüydü.
Evet.
Ve neredeyse buna eşit oldu ve bunu da geçecek gibi.
E, peki size bir soru. Bu, bu biraz sarı mı sizce ona göre?
Sarı.
Yani bu ağaçlarımız daha sarı renkli yani.
Evet, daha sarı. Bu diğeri onu geçecek. Yani bunu geçecekler.
Evet. Bu şekilde rahatlıkla e, ağaçlarımızı çevirdiğini söylüyoruz.
Evet.
Hali tabii burada şu var Osman Bey. Burası sizin hobi bahçeniz.
Hı hı.
E, mesleğiniz e, tarım değil ama sevdiğiniz için uğraşıyorsunuz burada. E, zaman geçiriyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Her şeyi bilmek de gerekiyor. İçinde olmak da gerekiyor haliyle. E, bakmadan da bazı şeyler kolay değil ama tabii rahatlıkla da siz e, bu konuda hani tam içinde olmadığınız halde e, rahatlıkla kırk gün içerisinde e, anında bir yapraklanma, bir sürgün e, gelişimini gözlemleyebiliriz haliyle.
Evet, aynen öyle.
Evet, peki tavsiye ettiğiniz oldu mu acaba?
Rekor gelişimi.
Evet efendim.
Evet, şimdi burada biz e, hobi bahçesi olarak beş ortak arkadaşla bunları yine e, arkadaşlarla birlikte gözlemliyor.
Evet.
Onlar da bir sonuca bakıyor ve sonucunu da gördüler.
Evet.
Muhtemelen e, büyük ihtimalle onlar da alacaklardır.
Evet. Evet. Şu an vakitleri belki yaz başlamadı henüz.
E, hı hı.
Okullar tatil olsun. Herkes işini şey yapsın, hafiften tatile geçsin diyorsunuz.
Evet, aynen. Aynen öyle.
Evet.
Alacaklardır. Onlar da gözlemliyorlar ağaçları.
Evet. Niğde Bor ilçemizdeyiz. yirmi beş Haziran iki bin on altı Osman Gök Beyefendi hobi bahçesini gezdirdi.
Evet. Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz. Hoşça kalın.
Tamam, teşekkürler.
Sağ olun.